Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi karşınızda arkadaşlar boğaya bineceğiz arkadaşlar. O böyle sallanan boğa Recep İvedik 5'te falan 6'da mı ne vardı arkadaşlar. Yani ondan anımsatayım. Ona bineceğiz arkadaşlar ve yani en fazla kalan hiçbir ceza yemeyecek. İkinci kalan da ceza yemeyecek. Üçüncü kalan ise büyük ceza yiyecek. Arkamızda görmüş olduğunuz nehirde arkadaşlar. Arkamızda görmüş olduğunuz nehirden karşıya kadar gidip gelecek arkadaşlar. Haydi oyuna geçelim.
Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacağız boğaya ilk binme, binen için. Evet.
Haydi taş, kağıt, makas. Tamam. İlk biniyor arkadaşlar.
Batu en.
ikinci için. İki de o biniyor ve son.
Ve bu ara like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar saniyesi burada başladı. Hadi.
Boğa sakin ol.
<laughs> Boğaz.
Boğa.
Abi güldürme beni ya.
Kaç saniye lan?
Canım boğa. Canım boğam benim.
Saniyemiz burada sıkıntı yok.
Şaka. Dur bak.
İyi dayandı.
Abi düşmesi gerekmiyor mu bunun ya?
Son gücü ver abi buna.
Aga çok kötü.
Kaç saniye kanka göster.
20 20 30 30 saniye.
Kanka göster. Arkadaşlar 30 saniye dayanabildi.
Ömer bir.
Kanki.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Geçti ya. Kim geçti?
Evet Batu'ya bakalım. Batuhan duygular.
Batu seninki 30 saniye.
30 saniye.
Batu duygu.
30 saniye 15 saniyesi.
Abi göreceğiniz bak.
Hadi Ömer geç.
Ömer geç.
Ömer de şöyle alalım Ömer'i de.
Aga çok fena.
Oğlum 30 saniye niye dayanın lan?
Batu yaklaş Batu. Batu nasıl bir şeydi kanka?
Arkadaşlar bir fake yerde mi çok kötü düşüyoruz.
Geç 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 geç.
Evet arkadaşlar.
Bekle saniyesi başla. Bin üstüne saniyeni başlatacağım.
Hadi hadi hadi. Bekle.
Oğlum.
Hayır tamam kanka dönmeye başladığında
Oğlum lan oğlum.
Bin.
başlatacağım.
Vay şimdi. Aa. Sarıl sarıl.
Sarıl.
Sarıl ona da
Sarıl hadi.
Evet arkadaşlar başladı.
Başladı. Lan başlayamadık.
Tamam tamam biz sonra birkaç saniye daha sayarız.
Başladı aynen. Birkaç saniyenin lafı olmaz.
İki saniye. iki saniye.
İki saniye daha veririz. Tamam şu anda saniye sayıyor.
Ömer gidecek ama.
Oğlum erken mi?
Düş lan artık düş.
Otu şu an sonuncu.
Kaç saniye? Oha!
20 saniye 20.
20 mi?
Al telefonu al telefonu.
22 saniye ne demek?
Benim Batu'yu geçmem lazım.
Abi bana bana dikkat edin beyler ölebilirim.
Duygularınız nasıl? Batuhan sizden daha iyi yarıştı.
Vallahi bilmiyorum hayret ettim. Bu çocuğun zayıf olduğunu düşünüyordum. Hemen bir dakika.
Murat bir dakika.
Kanka bekle. Evet.
Bir dakika benim saniyeyi 3-5 saniye ileri atacaktım.
Bekle abi şey yapsın.
Tamam lan.
Bir saniye. Kanka dönme, öküz dönmeye başladığında direkt ben başlatacaksın sen. Oğlum kamera göstersene şu kronometreyi. Başlat. Evet arkadaşlar başladı.
Murat'ı göstersen. Murat gidiyor mu?
Kaç kaç.
Sarılması.
Bir.
Murat düş lan artık.
Aa düşmedi. Aa.
Abi bir fake at şuna.
Oğlum öküzü gitmek istiyor.
Biz artık ben
Ya. Gitti. Kaç.
Abi en büyük benim. Valla birinciyim.
Evet.
Birinciyim arkadaşlar 27 saniye.
27 saniye.
İyiymiş lan.
Evet. Ee, Murat 27 saniye. Ömer 22 saniye. Botansa 30 saniye ile.
Ne 22 oğlum?
22.
22.
22?
2 saniye ekledik işte.
E bir de üçte.
27 2 saniye daha ekledim.
Gel gel.
Evet abi.
2 saniye eklenmiş. Ben ne dayandım lan?
Aga, gelin karşı gelin. Gelin karşıma karşıma gelin. Abi söyleyin nasıl bir şeydi?
Çok zor. Bunda küçük küçük olduğu için torpil yapıldığına yüzde bir milyon eminim.
Zor mu?
Ben de.
Evet
Ne?
Aynen.
arkadaşlar sıra Ömer Cezası'na geldi. Burada karşıya kadar dedik. İster çıplak ayak yürü, ister çorapla, ister çıplak ayak. Fark etmez. Hadi seni bekliyoruz.
Girmeyeyim ya.
Girmemek yok. Gireceksin.
Kesin gireceksin.
Gireceksin hadi.
Dayan, dayansaydın.
Bu yılanı falan var.
Suyla derin lan 5 santim şurası.
Dayansaydı değil mi Murat?
Benim canım kalktı bir kere.
Dayansaydı. Yalnız arkadaşlar boğaya artık bu saatten sonra boğaya hiç tavsiye etmiyorum.
Dayansaydın.
Kolum kollarım kızardı.
Bacaklarımı şey yap.
Gelin biz de inelim ya.
Darp edildim arkadaşlar. Dava açtım masal ormanına. Manchester sahildeyiz bu arada. Sormayın.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi hadi. Korkma oğlum korkma.
Ayakkabısını çıkartıp şimdi.
Annen en fazla eve gittiğinde döver.
Çamur mu orası?
Orası çamur.
Para vereyim gir. Bak 5 5 5.
Hayır olmaz. Ha.
Para kabul etmiyoruz.
O 100 lira verirsen kabul ederiz.
Rüşvet teklif ediyor.
Sen bana onu ver ben buradan 5-10 kere turlarım.
Ha ben is- istiyorsan yüzerim bile.
Hadi geç. Bu arada arkadaşlar yarışma güzeldi gerçekten.
Aynen. Ben eğlendim.
Ben yarışmanın güzel olduğuna eminim. Yani o boya falan böyle arada belki binebilir ceza olarak ama bu sefer ceza olarak. 30 saniye üstüne çıkamayan yandı. Çıkar çıkar.
Çıkar o zaman.
Biriniz yardıma gelseniz.
Bana ne?
Yardıma gelseniz diyor. Ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız.
Bas artık şu ayağını bassana oğlum.
Bu arada çay çok değişmiş.
Sol ayağına bassana. Zaten çıkar.
Eskiden böyle değildi arkadaşlar.
Çıktığında da çamur olacak.
Düzlemişler.
Nereye oturacaksın sen?
Düzlemişler evet. Kepçeler, dozerler girmiş.
Şurayı da şimdi daha yeni düzlüyorlar.
Gir hadi.
Evet bak.
Şuradan çok az su hani bir yerden sadece akıyordu.
Aynen.
Bırak şöyle ya.
Şöyle dağılır falan.
Gir.
Ha giriyor mu? Tamam.
Gir gir gir.
Önce çamurda.
Yılan lan çıkmaz değil mi?
5 santim bir yer ya.
Çıkmaz çıkmaz.
Ölürsün ölürsün belki.
Çocuğun verdiği morale bak.
Gir hadi gir.
Verdiği morale bak diyor.
Allah bak gelir içine ittiririm seni bak.
Ne yapayım teselli mi edeyim? Girmezsen yüzdürürüz ha.
Direkt iteriz.
Git oğlum işte yürü ya. Hızlı git hızlı azıcık ya.
Yürü yürü. Bir de su yılanı var mı diyor.
Taş var taş ayağıma batıyor.
Gerçekten bu komik bir espri.
Bassın ne olacak?
Yılan geliyor. Yılan çıkmayacağını bu arada o da biliyor.
Ömer fare girdi.
Burada yılan olmayacağını o da biliyor. Yani su su derin değil.
Fareden korkan kim? Yılan diyorum yılan.
5-10 santim arkadaşlar.
Fare gelecek görecek gününü ya.
Ayakkabısını alıp suya atalım mı?
Taşlayın taşlayın.
Topraktan ama.
Toprak mı?
O da bize atıyor. Lan!
Aga toprak atıyoruz biz.
O lan!
Toprak atıyoruz.
Arabayı çarpsaydı bu arada arabayı ödetirlerdi.
Arabaya çarpıyordu gerçekten arkadaşlar.
Arkadaşlar arabayı çarpıyordu.
Nereye?
Taş mı atıyor?
Taş atma lan!
Bak kameraya gelirse ödetiriz.
Kamera gelirse bitti sen. Bas bas! Hadi be. Vurdun zannet.
Hadi be geliyordu. Şunu alsam vurur.
Aşağıdan aşağı inelim hadi.
Tut kanka şunu.
Ömer!
Ayağımın oraya geldi bak seni döverim.
Yürü yürü yürü. Hadi inelim.
Hadi. Anam anam. Anam.
Ah toprak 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 toprak. Ayağım gömüldü ayağım gömüldü ayağım gömüldü.
Getir.
Kanka çok kayıyor.
Ver ver.
Yok yok çok kayıyor kanka.
Kayıyor.
Ver ben giderim.
Gerek yok. Gel gel. Gel kanka gel gel. Otur gel otur.
Hala taş atıyor.
Ver. Gel.
Ya otur gel gel.
Taş atmayı kes. Hadi. Bahaneye bak taş var taş yürüyemiyor.
Taş.
Umurumuzda mı? Değil.
Onun geri dönüşü de var.
Geri dönüşü de var.
Dönmese de olur.
Tepeye çıkarsan sayarız şuraya.
Nereye çıkarsa lan?
Tepeye üste. Yürü yürü yürü.
Oyun oynuyor ya.
Hayır.
Üste çık.
Geri gelecek çocuk.
Biraz daha zoomla.
Bu kadar yeterli.
Ama şey ne yok.
Ya suyu gördüm susadım arkadaşlar ya.
Alırız kanka ısmarlarsın. Şey.
Arkadaşlar su gördüm su canım çekiyor şu an.
Su canı çekiyormuş. O zaman iç.
Lan.
Taş atma lan. Kafasını yer.
Ya.
Oğlum ayağıma taş batıyor.
Sen gel. Ayağıma taş batıyor size taş atacağım.
Aga bak taş atıyorlar taş atıyorlar.
Tut şunu. Topraktan topraktan. Neyse arkadaşlar şimdi geliyor Ömer'e.
Hadi vuruş. Vurdu herhalde. Atma taş, atma taş.
Batu bir şeyler atıyor bak.
Atma. Seni de yüzdürürüm şurada. Hızlı biraz ya.
Evet geldi.
Ya bak siz o ayaklarla gelin buraya girin ben.
Ya arkadaşlar boş yapmak gerekiyor ya.
Boş yapıyor şu an. Duymanıza gerek yok. Zaten duymadınız da. Taş atıyor lan.
Keşke kameraya gelsin.
Şu toprağın üstüne zıpla biraz. Şurada. Hadi.
Olmaz ki oğlum taş buralar.
Hadi hadi yaptım bu işi.
Ayakkabılarını giy gel hadi.